Güzide temsilcisi arkadaşlarım ve çok sevgili Akhisarlı hemşerilerim. 26 Nisan akşamı Ebrar Bebeğe destek olabilmek amacıyla düzenlediğimiz gecede emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür edebilmek için bu akşam küçücük bir program tertip ettik ve sizlerin karşısına geldik. Bilindiği üzere 26 Nisan akşamı Akhisar'da ilk defa yapılan, tüm Akhisar'a, hatta tüm Türkiye'ye örnek olabilecek bir gece düzenledik hep birlikte. O gecede inanç vardı, o gecede güven vardı, sevgi vardı, birliktelik vardı, beraberlik vardı ve sizin de gördüğünüz gibi o gecede ilkler yaşandı. Başarabilir miyiz diye inanın ben ve arkadaşlarım hiç düşünmedik. Çünkü paylaşmayı bilen, gerektiğinde azığını ikiye bölebilen, yardımsever bir milletin mensubu olduğumuzu hepimiz çok iyi biliyorduk. Ve o gece salondaki misafirlerimizin yardımları, sizlerden gelen destek mesajları, destek telefonları yanılmadığımızı bize ispat etti. Gerçekten inanılmaz bir geceydi. Adeta herkes yardımda bulunabilmek için adeta birbiriyle yarıştı. Hatta zaman zaman oradaki misafirlerimize mikrofonu geç verdim diye tatlı tatlı bana sitemde bulunan arkadaşlarım bile oldu ki bundan da mutluluk duydum. Ben o gecenin hazırlanmasında ev sahipliğini yapan Akhisar Belediye Başkanı'na, başkanlığına ve tüm belediye çalışanlarına huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Telefonlara bakan misafirlerimize şükranlarımızı sunuyorum. Salonu dolduran herkesi kutluyorum. O gece Ebrar Bebek için ihtiyaç olan paranın %53'ü zaten var idi. Gecenin sonunda tedavi için olması gereken rakamı %68'lere çıkaran siz gönül dostlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Gönüllü çalışan arkadaşlarımın emeklerine sağlık diyorum. Tabii belki de en önemlisi bu gecenin olacağını tüm Akhisar'a, tüm Manisa'ya, hatta tüm Türkiye'ye hiçbir çıkar gözetmeksizin gece boyunca canlı yapan, yüzlerce, binlerce fotoğraf çeken Medyada paylaşan, sosyal medyada paylaşan ve haberleştirerek çok daha fazla insana ulaşmasını sağlayan basındaki siz değerli arkadaşlarımı kutluyorum. Hepinize gönül dolusu teşekkürlerimi sunuyorum. Ersen Bey'e sözü veriyorum. Buyurun efendim.
Teşekkür ederim Engin Bey. Çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, toplumumuzda yardımlaşma çok önemli. İmkanlarımız dahilinde hepimiz birbirimize yardım eden bir toplumuz. Fitre, zekat, yardımlaşma gibi müesseselerimiz hep vardı, hep var olacak. Komşusu açken tok yatan bizden değildir anlayışını şiar eden bir kültürden geliyoruz. 26 Nisan yardım kampanya gecesinde bu anlayış ile hareket etmeye çalıştık. O gece bizlere destek olan Hava Meydan ve Garnizon Komutanımıza, bizlere ev sahipliği yapan, kapılarını sonuna kadar açan Akhisar Belediye Başkanımıza, İlçe Emniyet Müdürümüze, İlçe Jandarma Komutanımıza, Orman İşletme Müdürümüze, MASKİ Koordinatörümüze, Belediye Başkan Yardımcılarımıza, meclis üyelerimize, belediyemize çalışan tüm müdür ve personel arkadaşlarımıza, Mali Müşavirler Akhisar temsilcisine, ismini sayamadığım kamu kurumu, amir, müdür, personel arkadaşlarımıza, Akhisar'a yeni gelmesine rağmen bizlerin yanında olan Akhisar ve Akhisarlara çok çabuk uyum sağlayan Akhisar İlçe Müftümüze, müftülükte çalışan tüm görevli arkadaşlarımıza, Ebrar Bebek ailesi ve gönüllüleri adına sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Sözü Nesim Hanım'a vermek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle bize bu güzel fırsatı sunan Balkan Göçmenleri Derneği Başkanımız Tunay Gül Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Kampanyanın en başından beri desteğini, varlığını kendisinde hissediyoruz. Bunun için de ayrıca teşekkürler. Bir toplumun sivil toplum kuruluşları ne kadar fazlaysa o toplumun gelişmişlik seviyesi o kadar yüksektir. Akhisar'da gerçekten sivil toplum kuruluşları sayısı oldukça fazla. O gece orada o kadar çok sivil toplum kuruluş temsilcisi gecemize gelerek destek oldu ki hepsi yarınlar için Akhisar'a örnek oldular. Ben tek tek hepsini saymak istiyorum. Akhisar Esnaf Kefalet Kooperatifi, Akhisar Ziraat Odası temsilcileri, Şoförler Odası, Berberler Odası, Demirciler Odası, Bakkallar Odası, Marangozlar Odası, Elektrikçiler Odası, Yapı Sanatları Odası, Madeni Sanatkarlar Odası, Pazarcılar Odası, Balkan Göçmenleri Derneği, Erzurumlular Derneği, Emlakçılar Derneği, Galatasaraylılar Derneği ve ayrıca destek olan muhtarlarımıza, taraftar forması bağışlayan taraftar dernekleri ve açık arttırmada satın alan hayırseverlerimize ayrıca teşekkür ediyorum. Akhisar büyük bir ilçe ama gönlü birçok ilden büyük bir kent. 109 mahalle muhtarımızın belki hepsi o gece gelemediler ama Gayret ve emekleri her zaman hissedildi kampanyamızda. Tüm muhtarlarımıza ve mahalle sakinlerine de buradan ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca gecemize iştirak ederek destek olan, çorbada bizim de tuzumuz olsun diyen iş insanlarımıza katkılarını unutmadık. Davet ettiğimiz fakat müsait olamadıkları için gelemeyen insanlarımızın katkılarını da önümüzdeki günlerde bize geleceğini biliyoruz. Şimdiden onlara da destekleri ve yapacağı gayret için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederim. Buyurun Pınar Bey.
Pınar Bey bırakıyorum.
Öncelikle Ebrar bebeğimize nefes olan, yardım eden siz değerli gönüldaşlarımıza, siz değerli basın mensuplarıma teşekkür etmek istiyorum. Şahsım ve Akhisar Balkan Göçmenleri Derneği olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii 26 Nisan gecesinden önce özellikle gündüzünden size bahsetmek istiyorum. Saat 13.30 sularında mensup bulunduğum Akhisar Balkan Göçmenleri Derneği'ne ait Göçmen Bandosu'yla düzenlenen yürüyüş Akhisar'a farklı bir renk katmıştır. Bu sebeple öncelikle bağlı bulunduğum derneğimizin bando ekibi, Göçmen Bando ekibi arkadaşlarımın hepsine sizlerin huzurunda ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Yürüyüşe katılan Akhisar halkına sonsuz teşekkürler. Balkan Göçmeni Derneği olarak bizler her zaman dediğimiz gibi insanlığa hizmet, insanlığa yardım yapmaya gayret ettik ve bundan sonra devam edeceğiz. İş insanlarına gittik, desteklerini istedik. Hayırsever büyüklerimizi, kardeşlerimizi ziyaret ederek onlardan destek aldık. Ben huzurunuzda hepinize, hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Allah kabul etsin inşallah. Ve buradan açık açık söylüyorum ki bu masum sermalı çocuklarımız Türkiye'de sayıları belli. Bir kez daha söylemek istiyorum. Bu iş halkın, tabii ki halkın desteklerimizi esirgemeyeceğiz. Ama aslında Sağlık Bakanlığı'nın, siyasilerin, yani kısacası devlet babanın elini tutup bir an önce sağlıklarına kavuşmaları en büyük isteklerimiz arasındadır. Bizler hayırsever insanları canı gönülden kutluyoruz. İzninizle şunu da belirtmek istiyorum ki önümüzde bir Çağlak Festivali var, Akhisar'ın Çağlak Festivali var. Balkan Göçmenleri Derneği olarak Ebrar bebeğimizi her zaman olduğu gibi yine bir kez daha Çağlak Festivali'nde yalnız bırakmayacağız. Yapılan tüm etkinliklerde desteklerimizi sunacağız. Dolayısıyla bütün sivil toplum kuruluşlarına Çağlak Festivali'nde bu yardıma destek olmaları konusunda ya da destek olacaklarına inandığım doğrultusunda teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizin yüreğine sağlık. Teşekkürler, saygılar.
Ali Bey, buyurun.
Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım, öncelikle emeğinize sağlık. Bugünlere Ebrar bebeğimizin bağış kampanyasıyla en çok Türkiye'ye duyuran sizlersiniz. Bizler Ebrar bebeğin gönüllüsü olmak onur verici bir olaydır. Bu neticeyle Nesime Hanım'a, Ersen Başkanıma ve Engin Bey'e çok ayrı ayrı teşekkürlerimi sunarım. Yaptığımız işlerden dolayı milli eğitimlerle aramız iyi olduğunda bağışlarımızın da en çok oralardan geleceğini düşünerek İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz başta olmak üzere Sarıhanlı, Akhisar, Görfez, Gölbarla İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ile yaptığımız temaslar neticesinde zarfları dağıtıldı. Buralardan büyük ciddi bir bağışlar geldi. Pardon. Ondan dolayı İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerine ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunarız. Her kapılarını çaldığımızda bizleri kırmayıp Ebrar bebeğimize yardımlarını sağlamak için ellerinden geleni yapmışlardır. Bunun yanında İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne de teşekkür ederiz. Umarım yapılan çalışmalar neticesinde Ebrar bebeğe nefes olabiliriz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey abi.
Mehmet Bey. Öncelikle hepinize iyi akşamlar dilerim. Bu güzel gecede bizlere böyle açıklama fırsatı verildi. Biz yaklaşık şu an 9 ay, 9,5 aydan beri Ebrar kızımız için mücadele ediyoruz. Bize ev sahipliği yapan Tunay abimize, destek olan Nesim ablamıza başından beri, Ersan abimize, Engin abimize, Ali abimize hepsine teşekkür ederim öncelikle. Ben bir babayım. Rabbim beni, eşimi, ailemi böyle bir sınava tabi tuttu. Sizlerin de önce manevi sonra da maddi destekleriyle ayakta durmaya çalışıyoruz inşallah. Bu zorlu sınavı sizlerin sayesinde başaracağımıza inanıyorum. Bu zorlu süreçte 26 Nisan gecesi emeği geçen herkese buradan tek tek teşekkür ederim. Yardımda bulunan kardeş milletimize şükranlarımızı sunarım. Özellikle bu zorlu süreçte kızım Ebrar Bebek için yağmur çamur demeden, sıcak soğuk demeden, hiçbir beklenti içinde olmadan gönüllümüz olarak çaba sarf eden tüm kardeşlerimi, ilçe ilçe gezen, esnaf esnaf gezen, kumbaralarımızı dağıtan, sokaklarda, caddelerde Ebrar kızımın fotoğrafını yapıştıran gönüllerimize de buradan teşekkür etmek istiyorum. Özellikle bir teşekkür de çalıştığım Bozlusan firması yetkilileri olan Salih Kozlu'ya, Aysel Kozlu hanımefendiye ve İbrahim Kozlu'ya olacaktır. Çünkü kızımın hastalığını orada çalışırken Temmuz ayında öğrendim. Kızımın hastalığını öğrendiğim andan itibaren elimi tutan ve bugüne kadar da hiç bırakmayan firma sahiplerime, yöneticilerime, çalışma arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. İnşallah biz birlik olduktan sonra birlikten Ebrar doğacak. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sizlerin arkadaşlarıma sormak istediğiniz bir şey varsa
Evet, ben mesela sormak isterim. O gün söz verip de telefonla arayıp da şu ücreti ödeyeceğim deyip de ödemeyen var mı henüz? Belli mi o rakam? O gün ulaştığımız rakam şu mesela ve ödenmesi gereken.
Ben biraz önce de söyledim. O gece %53 ile almıştık biz. O günkü toplanan rakamlara göre toplanan bağış miktarı %68'e tekabül ediyordu. Ancak tabii bazı dostlarımız, bazı iş adamlarımız, bazı hayırseverlerimiz belki müsait değildi. Yarın, öbür gün, önümüzdeki günlerde verecekti. Ama bugünkü son rakam 68 değil, 63 civarında. O 63 civarında %4'lük, 5'lik o eksiklik söz veren arkadaşlarımızdan hepsi verilecek, teyitleri alındı.
Teyitler alındı. Teyitler alındı.
Tutar olarak paylaşır mısınız basında bu ne kadar almamız gereken, söz verip de bize vermeyen?
İsim olarak söylememiz 1 milyon 200 bin TL civarında bir rakam.
Ha, isim olarak değil de tutar olarak toplam.
Teyitler
Ama teyitleri alındı. Önümüzdeki günlerde hepsi vereceklerini söylediler bize, sağ olsunlar.
Bunlar 1 milyon 200 bin lira geldikten sonra %68'e mi ulaşacak?
%68
Şu anda gelenlerle birlikte %63'teyiz.
Evet.
64.
Bugün 63. Buyurun isterseniz.
Şu an arkadaşlar ben daha net söyleyeyim. O gün yardım gecesinde 5 milyon 880 bin TL civarında vaat edilen miktarlar var. Bu miktarın biz %53 ile başladık. Şu an %63. Yaklaşık bir %10'luk kısmı geldi. %1'lik kısmı 375 bin TL'ye tekabül ediyor şu anda. Dolar kuruyla, bu değişiyor dolar kuruna göre. Yani 3,5 milyon TL civarındaki miktar şu anda hesaba girdi Ebrar kızımızın. Biz güncel olarak sayfamızdan da belirttiğimiz gibi her gelen miktardan sonra yüzdeliğimiz atlıyor. Güncel olarak paylaşıyoruz zaten. Şu anda da 2 milyon TL'ye yakın hesaba girecek olan var, vaat edenler var. Bunlarla birlikte geldiğinde %68'e ulaşıyoruz zaten.
2 milyon mu rakam?
Evet, 2 milyona yakın.
Şu an 2 milyona yakın rakam.
Peki hesabınızdaki para şu anda valilik onaylı hesabınızdaki paralar Türk lirası bazında mı dolara çevrilmiş şekilde mi duruyor?
Hayır.
Yani dövizin yükseliş alçalışından engel.
Şu anda %63'lük olarak açıkladığımız miktar SMA kampanyalarının tümünde böyledir.
Evet.
Yüzdelik verebilmek için dolara çevrilmesi gerekiyor. Kesin yüzdelik verilmek için. Bizim de şu an Ziraat Bankası'nda valilik onaylı hesabımızda bulunan miktar dolar üzerindendir. Dolar üzerinden %63'lük miktarımız toplanmış vaziyettedir.
Tamam. İşte onu da öğrenmek istedik ve öğrenmek istedik kamuoyu şu anda maliyet ilerlediğini.
Başka ayrıca ben size bir güncel miktar vereyim. Şu anda toplanan kampanyamızın, valilik onaylı kampanyamızın toplanan miktarı 23 milyon 700 bin TL'dir. Toplanan miktar. Kalan miktar 13 milyon 800 bin TL'dir. Yani bu ilacın şu andaki dolar kuruyla maliyeti 37,5 milyon TL'dir. Tekrar ediyorum, 23 milyon 700 bin TL'si toplandı TL bazında.
TL bazında.
Evet. 13 milyon 800 bin TL'de şu anda gerekli.
Güncel kur üzerinden.
Güncel.
Güncel.
Evet. Şu an güncel rakam bu. Son aldığımız güncel rakam. 13.800 kişi 1000 TL bağışlarsa Ebrar'ın bugün kampanyası bitiyor. 13.800 kişi 1000 TL bağışlarsa kampanya bitiyor şu anda.
Buradan o zaman tekrar bir mesaj verelim.
Evet. İnşallah.
Şimdi bugün de açıkladı başkanımız Çağlak Festivali'nde ellerinden gelen tüm desteği göstereceğini, bu konuda Çağlak Festivali komisyonuna oturup bir konuşma yaptınız mı?
İnşallah.
Bir plan çizdiniz mi kafanızda? Çünkü çok az bir süre kaldı.
Siz de biliyorsunuz ki gönüllüyle ilerliyor. Gönüllü ekibimizle ilerliyor. Ve 9,5 aydan beri gönüllülerimiz canla başla uğraşıyorlar zaten. Çağlak Festivali'nde de inşallah geçen seneki gibi Ağustos ayında başladığımız gibi coşkulu bir şekilde orada standımızı açacağız. Konserlerde olsun, halkımızın zaten bize destek verdiğini biz inancımız tam. Şu ana kadar Allah razı olsun hepsinden tek tek gerekli desteği sağladılar. Akhisar evladına sahip çıkıyor. İnşallah bunun üstesinden hep birlikte biz başaracağımıza inanıyoruz. Çağlak Festivali'nde de epey bir yol kat edeceğimize inanıyoruz.
Şu anda tabii gönüllünüz çok. Size destek veren. Buradan kamuoyu seslenmek ister misiniz? Sizin böyle bir desteğe ihtiyacınız var mı insan gücü olarak? Özellikle bu önümüzdeki Çağlak Festivali'nde nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz bu konuda?
Tabii. Tabii. Önümüzdeki Çağlak Festivali'nde biz mesela geçen yılki Çağlak Festivali'nde zorlandığımız noktalardan bahsedeyim. İlk başta erkek gönüllü olarak, erkek gönüllülerde çünkü orada buzdolabı taşınıyor, malzemeler taşınıyor. Biz bu konuda çok eksiklik çektik. Belediyemiz Allah razı olsun aracıyla oradaki elektrik Sistemiyle, çadırlarla, sandalye hepsi bir destek veriyor. Ama o gün mesela kermes kuracağımız vakit bize erkek gönüllü öncelikle, çünkü beden gücü lazım. O gün ihtiyacımız oluyor. Ve ikramlar oluyor. İkramlar da Akhisar halkımızdan yani ne kadar bize destek verilirse oradaki Ebrar kızımızın kazancı kampanyanın ilerlemesi açısından o kadar iyi olacak.
Bir de kamuoyunun merak ettiği bir şey var. Bu mesela afişler yapıyoruz, davetiyeler yapıyoruz.
Evet. Evet.
Bunlar Ebrar'a gelen bağışlar üzerinden yapıyor yine, yoksa hayırseverler üzerinden mi?
Hayır. Hayırseverler. Ebrar'a şu an kumbaralar alınıyor. Kumbaralara stickerlar diyoruz biz. Yapışkanlar oluyor. Zarflarımız oluyor. Bunların tabii göz önünde bulmak istemeyen hayırseverlerimiz oluyor. Allah razı olsun buradan hepsine teşekkür ederim. Onlar vasıtasıyla karşılanıyor. Yani inanın bu kampanyayı yürütmek o kadar zor ki, o kadar çok kişinin emeği geçiyor ki biz aile olarak birebir içindeyiz zaten. Hepsine çok teşekkür ederim. Bu kampanyanın görünen bir kahramanları olduğu gibi görünmeyen kahramanları da çok. Benim bilmediğimde gerçekten arka planda destek olan da çok. Buradan hepsine çok teşekkür ederim.
Ebrar'ın şu an sağlık durumu nedir, şu an durumu nedir? En son ameliyat olmuştu galiba İstanbul'da, ondan sonra.
Şu an tek ameliyat oldu.
Evet.
Sonrasında zaten buraya Akhisar'a geldik. Şu an bağış gecemiz oldu. Ebrar gelmiş orada. Bağış gecesinden sonra bir iki gün sonra idrar yolunda enfeksiyon tespit edildi. Biz zaten hani bağış gecesinin öncesinde ateşlenme oluyordu ama biz kontrol altına alabiliyorduk. Şu anda o idrar yolu enfeksiyonu yarın nasipse hastanede taburcu olacak Ebrar kızımız. Giderilmiş durumda. İnşallah evimize geçeceğiz yarın. Yani aile olarak tüm gücümüzle durumu stabil tutuyoruz. Ben her zaman söylüyorum, bu kampanyalarda SMA'lı bebeklerimizin kaybedecek bir dakikası bile yok. Şu an geç olarak, ilacı çok geç olarak alan çocuklarımızın durumu ortada. Yani 100 trilyon toplansa da geç olarak aldığınızda, 2 yaşında, 3 yaşında, 4 yaşında aldığınızda bu çocuklar gerekli etkiyi sağlamıyorlar. Ama Ebrar'ımız, inanıyorum ki ben erken alacak ilacı. Tüm kalbimizle inanıyoruz zaten.
En son bir gün var mı? Mesela şu güne kadar kesinlikle almamız dediğiniz ay, gün.
Yok. Yani öyle bir şey yok. Bebeğin bünyesine göre değişiyor ama şu ana kadar görünen Ebrar'ın güçlü olduğu.
Heh.
Yani Ebrar gerçekten dayanıyor ve güçlü olduğu kesin yani.
Çok güzel. Buna inanıyorsun.
Tabii, tabii.
İnşallah herkes de buna inancı arkasında olur.
İnşallah o dayanıyor. Biz de üstesinden geleceğiz.
İnşallah.
Teşekkür ederim. Var mı?
Evet. Teşekkür ederim.
Başka bir şey yok.
Ben tüm hayırseverlere sizlerin huzurunuzda bir kez daha teşekkür ediyorum. Ama bugünkü öncelikle teşekkürü siz basın mensubu arkadaşlarımıza yapıyoruz. Ebrar Bebek için herkese herkese teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar katılımınıza ve tüm Akhisar halkına da sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederim.